Örneğimizde bir profil taslağı oluşturup bu parçayı katıya çevirme ile ilgili bir çalışma yapacağız. Öncelikle yeni sekmesine tıklıyorum. Şimdi ekranda üç tane şablonumuz geliyor. Tek parça çizimleri için parça şablonu, birden fazla parçanın bir yere getirip ilişkilendirmek yapacaksam kullanacağımız şablon montaj şablonu. Eğer bir parçanın iki boyutlu görünüşlerini alıp, işte kesit görünüşlerini alıp imalata resim verecek şekilde bir işlem yapacaksam da teknik resim şablonu kullanmamız gerekecek. Biz öncelikle tek parça şablon, tek bir parça çizimi yapacağız. O yüzden parça şablonuma çift tıklıyorum ve şablonumu açıyorum. Yine yan tarafta unsur ağacımız meydana ekranda görünür durumda. Burada düzlemlerimiz var. Çizim sekmesinin üzerinden çizim komutuna tıkladığımız zaman hangi düzlemde çizim yapacağımızı program bize soruyor. Ve buradaki düzlemlerimiz arasından seçim yapmamız gerekiyor. Üst düzlemin üzerine tıklıyorum ve çizimimiz açılmış oluyor. Çizimin açıldığını nasıl anlayacağım? Birincisi orijin görünür hale geliyor. İkincisi yukarıdaki sekmeye bakarsanız çizim bölümünün açıldığını görmüş olacağız. Üçüncüsü en altta düzenleniyor çizim bir yazısını görüyoruz. Statü kısmında çizim birin içinde olduğumuzu bize gösteriyor. Dördüncüsü de unsur ağacının yan tarafında çizim bir isimli bir bölümün açıldığını görmüş oluyoruz. Artık yeni çizimimize başlayabiliriz. Çizgi komutuna geliyoruz. Tanımlamamı orijinden başlıyorum. Başlangıç noktamız. Yukarıya doğru düz bir çizgi çiziyorum ve bitiş noktamız. Yan tarafa doğru yatay bir çizgi çizeceğiz. Ekranda sarı renkli çizgilerin çıktığını görüyoruz. Bu sarı çizgilerin anlamı şu. Yukarıya doğru düz bir çizgi çizeceksem üstteki sarı çizgiyi takip edeceğim. Ama şuradaki çizmiş olduğumuz çizgiye dik bir çizgi çizmek istiyorsam buradaki sarı çizgiyi takip etmemiz yeterli olacak. Yatay bir çizgi çiziyorum. Eğik bir çizgi çizdim. Aşağıya doğru geliyorum. Tekrar sarı çizgiyi takip edecek şekilde dik bir çizgi çizeceğim. Yalnız bu işlemleri yaparken ekranda bazı şeyler dikkatimizi çekmeli. Bunlardan birincisi şu. Ben çizgilerimi çizdikçe yeşil renkli ikonlar çıkıyor parçamızın kenarında. Bu yeşil renkli ikonların ismi ilişkilendirmeler. Parçamızın tanımlı olması için ilişkilendirme ve ölçülendirme eklememiz gerekir. Ki SolidWorks'te ilişkilendirme işlemi gerçekten çok güçlüdür. Siz çizim yaparken zaten ilişkilendirmeleri kendisi otomatik olarak yapmış olacaktır. Şu an henüz yatay çizgimi çizmedim.
Çizginin bitiş noktasına geldiğimiz zaman mouse'un uç kısmında sarı ikonla bir diklik sembolü görüyorum. Bu sembolün anlamı şu, renginin sarı olmasının anlamı şu. Eğer bu çizgiyi çizersem şu çizgiye dik bir çizgi çizmiş olacağım. Eğer bunu kabul ediyorsam çizgiye tıklamam yeterli olacak. Tıkladığımız zaman şu iki çizginin arasında doksan derecelik açıyla diklik ilişkisini konumlandırmış olacağız. Aynı şey diğer çizim için de geçerli. Yatay bir çizgi çiziyorum ve tekrar orijine birleştiriyorum. Başka çizgi çizmek istemiyorsam sağ tuşa basıp seç butonunu kullanarak komuttan çıkabiliriz. F tuşuna basarak seçime yakınlaşıyorum. Şimdi çizimimizde bazı şeyler dikkatimizi çekiyor. Şimdi birincisi şuydu. İlişkilendirmelere baktığımız zaman buradaki sembol çakışıklık ilişkisi. Bu düz çizginin orijinin tam üzerinde olduğunu gösteriyor. Yan taraftaki çizgi dikeylik sembolü. Çizgimizin tamamen yukarı doğru düz bir çizgi olduğunu gösteriyor. Dikey bir çizgi olduğunu gösteriyor. Buradaki sembol yataylık sembolü. Yatay bir, yatayda düz bir çizgi çizdiğimizi gösteriyor. Bu sembol dik açı. Zaten üzerine geldiğimiz zaman pembe renkli olarak ekranda gösteriyor. Birbirine dik olan kenarları görebiliyoruz. Keza diğer şekilde tarafta da aynı şeyi görüyorum. Ama en alttaki çizgime baktığım zaman hiçbir ilişkilendirme ikonu burada belirtilmemiş. Parçamızın konumu şu an eğik pozisyonda duruyor. Ben bu parçanın yatay düz bir çizgi olmasını istiyorum. Tek bir çizgiyi ilişkilendirmek için çizginin üzerine bir kez tıklıyorum ve yatay yap diyorum. Yatay yap dediğimizde parçamızın konumu düzenlenmiş oluyor ve yataylık sembolü ekrana eklenmiş olacaktır. Bu işlemden sonra yine ekranda bazı şeylerin değiştiğini görüyoruz. Bunlar nedir? Bizim çizgilerimizin renkleridir. Siyah olan çizgilerin üzerine geldiğim zaman bu çizgileri sürüklemek istesem de program buna izin vermiyor. Çünkü orijinden başladı, konumu belli, tamamen tanımlı olarak gösteriyor. Ama mavi çizgilerime baktığım zaman tanımı henüz tamamlanmadığı için istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Şimdi ölçü vererek çizimimizin tanımlı hale gelmesini sağlayacağız. Ölçülendirme için akıllı ölçülendirme komutunu kullanıyorum. Akıllı ölçülendirmeye geldiğimde ölçü vereceğim kenarımı seçiyorum. Ölçü çizgisini ne tarafa doğru bırakacağım? Onu göstermek için bir kez tıklıyorum. Karşıma çıkan butonda ölçümün değerini yazıyorum. Ölçümüzün değeri yirmi beş olacak. Enter'a da onaylayabilirim. Yeşil sembole de onaylayabilirim. yirmi beşlik ölçümüz şu an verilmiş durumda. Aynı şekilde şu kısımda paralel bir ölçü vermek istiyorum. Çizgimin üzerine tıkladım. Ölçü değerimi yirmi yazıyorum. Onayladım.
Alttaki kenara ölçü vereceğim. Buradaki ölçümüz otuz iki olacak. Şu iki kısmın arasına açı ölçüsü vermek istiyorum. Bunun için iki kenarı seçmemiz yeterli. Diyorum ki bu kenarla bu kenar arasındaki açı değerimiz yüz otuz beş olacak. İşlemi onaylıyorum. Bu haldeyken çizgilerimize bakarsak tamamen siyaha döndüğünü görüyoruz. Sadece şurada tanımsız olan mavi bir çizgi kaldığını görüyorum. Şimdi bu kısma da ölçü vererek parçamızın tamamen tanımlı hale gelmesini sağlamış olacağız. Çizgimi seçiyorum. Uç kısımdaki noktayı seçiyorum. İkisi arasındaki ölçü değerime elli yazıyorum. Ölçülendirme komutunu kapatmak için sağ tuş seç diyerek çıkabilirim veya akıllı ölçülendirmeyi tekrar tıklayarak da komutu kapatabiliriz. Şimdi ölçü çizgilerimi düzenliyorum. Eğer bu ölçülerde yanlış verdiğiniz bir ölçü varsa üzerine çift tıklayarak tekrar değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi parçamızın kenarlarına radyuslar atayalım. Bunun için radyus çiz komutunu kullanacağız. Radyus parametresi yazan kısımda kaç milimetrelik radyus vermek istiyorum? Bu değeri yazmam lazım. altı milimetrelik radyus atacağız. Radyus alınacak öğeler sekmesi bizim yapacağımız seçimleri gösteriyor. Üç farklı aşamada radyus seçimi yapabilirim. Birinci yöntemimiz şu. Radyus atacağım iki kenarı seçerim. Diyelim ki ben bu kenarla bu kenar arasında radyus atacağım. Seçim yaptığım zaman zaten ön izleme karşımıza çıkacaktır. İkinci yöntemimiz şu. İki kenarın tam kesiştiği noktayı seçerek radyus atayabilirsiniz. Üçüncü yöntem de şu. Dışarıdan bir pencereyle radyus atacağım bütün kısmı seçerim. Pencerenin içinde kalan bütün kenarlara altı milimetrelik radyusu atamış olacaktır. İşleme tamam diyorum. Tekrar tamam diyerek radyus penceresini kapatıyorum. Şimdi ekranda çok fazla ilişkilendirmeler karşımıza çıkıyor. Buradaki ilişkilendirmeleri inceleyecek olursak, örneğin eşitlik ilişkisi var. Sembolün üzerine geldiğiniz zaman eşit olan kenarları size göstermiş olacaktır. Pembe renkleri görüyoruz şu an. Eşit kenarların tamamını size göstermiş olacaktır. Eşitlik simgesinin hepsi buradaki altı milimetrelik ölçümüze bağlı. Ölçü değiştirdiğim takdirde bütün kenarlar eşitlik ilişkisinden dolayı eşit bir şekilde değişmiş olacaktır. Alt kısımda teğetlik ilişkisini görüyoruz. Çizgi ve yay geçişleri arasında keskin köşelerin olmaması için ara kısımlarda teğetlik ilişkisinin var olduğunu görmüş oluyorum. Aynı zamanda burada kesişme ilişkisi var. Üzerine geldiğiniz zaman ilişkinin birbirinin devamı şeklinde olan şu kenarların kesiştiği kısımları size ekranda pembe renkli olarak göstermiş olacaktır.
Şimdi ilişkilerimizi verdik. Parçamız tamamen tanımlı hale geldi. Artık başka bir ekleme yapmayacağım. Buradaki çizimi katı parça haline dönüştürmek istiyorum. Bunun için çizimden çıkıyoruz. Parçamızı katı hale getirmek için unsurlar sekmesinden ekstrüzyonla katı oluşturma komutuna geliyorum. Bu komut sizin parçanıza belli bir derinlik vermeyi sağlıyor. D bir yazan kısımda kaç milimetrelik derinlik vereceğimi giriyorum. altı milimetrelik gireceğiz. Peki yönümüz ne olacak? Yukarı doğru mu, aşağıya doğru mu? Kör seçeneğin yanındaki oklarımıza tıklayarak yön değişikliğini yapabiliyor olacağız. İşlemi onayladığımızda katı parçamız hazırlanmış olacaktır. Mouse'un orta topuna basarak parçanızı döndürebilirsiniz. Ya da orta topu kendinize doğru çektiğinizde parçaya yakınlaşabilirsiniz. Orta topla biraz daha uzaklaşarak parçanızı biraz daha uzaktan inceleyebilirsiniz. Şimdi yine bir parça çizimi yapacağız. Bunun için yeni sekmesine tıklıyorum ve parça ikonunu çift tıklayarak arayüzümüzü açıyoruz. Düzlemlerimizden yine seçim yapmamız gerekiyordu. Ön düzlemden faydalanacağım. Ön düzleme tıklayıp çizim diyorum. Çizgi komutuna geliyoruz. Orijinden başlayarak yukarıya doğru bir çizgi, eğik bir çizgi, tekrar eğik bir çizgi, aşağıya doğru düz bir çizgi ve orijine birleştiriyorum. Başka çizgi çizmek istemediğim için sağ tuş seç diyerek komutu kapatıyorum. Şimdi işlemleri ilişkilendirmelerden başlayacağım. Yine en alttaki çizgimizin üzerine baktığımız zaman yataylık sembolü bulunmamakta. Ben bu çizginin tamamen düz bir çizgi olmasını istiyorum. O yüzden çizgimin üzerine bir kez tıklıyorum ve yatay yap diyorum. Yatay pozisyona geldiği zaman ilişkilendirmemiz ekranda görünür halde ve zaten rengi değişti, tam tanımlı hale gelmiş oldu. Akıllı ölçülendirme komutunu kullanarak ölçülerimizi eklemeye başlayalım. Çizgimi seçiyorum. Yine ölçümü bırakacağım yere tıkladım. Ölçü değerim otuz beş diyorum. Enter ile onaylıyorum. İki nokta arasındaki ölçü değerimi altmış yazıyorum. Onaylıyorum.
En alttaki düz çizgimi seçtim. Mesafeye yüz yazıyorum. Onaylıyorum. Şimdi eklemem gereken işlemler şunlar. Şu kısımda mavi çizgilerimizi görüyoruz. İki çizgi arasında açı değeri vermek istiyorum. Hangi kenarla hangi kenar arasında açı vereceğim? Diyorum ki bu kenarla bu kenar arasında açı değeri girmek istiyorum. İç açımı, dış açımı istediğiniz gibi bunu ayarlayabiliyorsunuz. İç açı vereceğim. Ölçü değerimiz yüz olacak. Aynı işlemi bu köşe içinde yapıyorum. İki kenarımı seçtim. Yine açı değeri vereceğim. Açı değerimiz yüz otuz beş olacak. Başka ölçü eklemek istemediğim için sağ tuş akıllı ölçülenmeye tıklayarak komutu kapatıyorum. Şimdi bu parçayı katı parça haline getireceğiz. Çizimden çıkıyorum. Unsurlar sekmesinden ekstrüzyonla katı oluşturma komutuna giriyoruz. Kör seçeneğimiz aktif. D birdeki yükseklik mesafemizi gireceğiz. yirmi beş yazıyorum. Yine isterseniz bu okları, oklardan da faydalanabilirsiniz. İstediğiniz yönde, istediğiniz uzunlukta ölçüyü girebilirsiniz. Ölçüme yirmi beş yazıyorum ve işlemi onaylıyorum. Son olarak bu parçayı renklendirmek istiyorum. Bunun için görünüm düzenle komutunu kullanıyoruz. Nereye renk vereceğim? Parça dosyasına mı, yüze mi, yüzeye mi, gövdeye mi yoksa unsura mı? Şu an parçanın tamamına renk vermek istiyorum. Zaten parçam seçili. İstediğim rengi seçip işlemi onaylamam yeterli olacaktır.